Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi e, e, iki tane kodum var. Onları gireceğiz. Bazı kişiler bilebilir. Neyse ben hemen geçeyim. Birinci kodumuz geliyor. Al, ne oldu? Bir dakika. Birinci kodumuz üç tane bir. Şimdi açıyorum. Bir dakika, açılıyor. Aç. Şimdi bakın iki tane tapınak geliyor o kodu yazınca. İki tane tapınak. Hemen tapınaklara girelim. Birincisi hemen girelim. Şu tuzağı hiç sevmiyorum ya. Çok büyük taş. Buradan bir şey çıkmadı. Bir tane bir tane tapınağın içinden kesinlikle şey çıkacak. Elmas. Ne olur ne olmaz, Allah'ım ne olacak? Aa bakın elmas çıktı. Hemen alalım. Bakalım diğerinden çıkacak mı? Diğeri nerede? Heh, buldum. Burada bir şey yok. Burada da. Burada zümrüt çıkıyor zaten. Birinci kodumuz buydu arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım. Neyse diğer kodumuza geçelim. Açalım. Burada da üç tane H. Survivor yaptık. Ne olur ne olmaz. Ve karşımızda köy. Kod çok güzel. Kardeşim de çok seviyor. Neyse. Allah Allah. Bunlar niye evden çıkıyor ki? İlk defa gördüm. O ne? Lan koyun nasıl çıktı? Sanmıyorum da.
Neyse şuradan gidelim. Bakın kazma çıkıyor bir yerden. Burada mesela çıktı. Obsidyen de çıktı. Yani çakıl taşı da çıksa çok, çakıl taşı mı ne adı? Neyse. Ondan da çıksa çok güzel olur. Portal falan yaparız. Diğerinden de kesinlikle de e, yine obsidyen çıkacak. Bir keresinde ben açmıştım. Elmas çıktı. Belki bu şansımda belki çıkar elmas. Şu an alayım. Bakın. on üç tane on üçe acaba şey yapabilir miyiz? Portal. Bir deneyelim. Ama çakıl taşı yok. Ben gidip arayayım bir. Burada videoyu duraklıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gidip buldum. Yaptım da çakma. Ya ben yanlışlıkla koydum. Şurada bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm hemen. Ben? Olmadı. Ya ben buna hemen gidip şey yapayım ya. Böyle olmayacak. Bir dakika hemen yapalım. Girdik. Obsidian. Bu çöp. Çöp. Üç. Dört. Heh, oldu.
Oyun kastı. Allah Allah. Ne oldu? Oyun çok kötü bir şey oldu. Oyun niye bozuldu ya? Ne oldu oyunuma? Bir dakika hemen açayım şunu. Oyun bozuldu. Of neyse. Ben burada videoyu bitireyim artık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.